Trafik sigortasındaki sene başından, ki Ocak ve Şubat dahil olmak üzere sene başından bu yana fiyat artışının yüksek olduğunu söylüyor izleyici. Tüketici diyeyim, izleyiciden daha öte. Tüketici ne kadar bir fiyat artışıyla karşı karşıya, ne kadar fiyat artışı yapıldı. Bir de buna bir şey eklerseniz sevineceğim. Ben bu soruyu çünkü gelen izleyiciden gelen sorulara göre fiyat artışını siz mi yapıyorsunuz? Çünkü orada bir kafa karışıklığı var çok net. Yani işte sigorta şirketleri fiyatları şu kadar arttırıyor. Siz mi arttırıyorsunuz? O soruya da birlikte cevap verelim lütfen. Buyurun.
Son sorduğunuzla başlayalım. Trafik sigortasında fiyatı düzenleyici ve denetleyici kurum tarafından bir tarifeyle belirliyorlar. Şu anda son gelen tarifeye göre her ay bir baktığımızda maliyet endeksine göre, enflasyona göre uygulanan bir tarifimiz var. Yılın başından itibaren yaklaşık %20 gibi bir fiyat artışını görüyoruz burada. Aralık ayından Ocak ayına geçerken %5'lik bir fiyat artışı. Asgari ücretin hemen ardından gelen etkisiyle Ocak'tan Şubat'a %14 gibi bir fiyat artışı yaşandı. Son şu anda Mart ayı, önümüzdeki Mart ayı için belirlenmiş olan fiyat artışı da 1.7 olarak yansıtılacak şu anda fiyatlarımıza. Trafik sigortasında söylediğiniz gibi aslında sigorta şirketlerinin çok büyük bir dahli yok. Hem fiyat anlamında. Burada yaşadığımız maliyetleri de göz önüne aldığımızda fiyatları geçen seneyle bu sene arasında kıyaslarsak yaklaşık %100'lük bir prim artışı gibi trafik sigortasında ortalama primlerin
Trafik sigortasında. Oraya geleceğim. Ben başka bir şey soracağım önce sırayla gidersek. Yani biz Ocak ve Şubat ayında %20'lik bir trafik sigortasında fiyat artışı görüyoruz. Ortalama fiyat tabii bu hasarlısıyla hasarsızıyla farklıdır değil mi?
Mart ayı dahil olmak üzere %20 gibi bir, evet, ortalama.
%20'ye yakın. Bir de bir şey daha teyit etmek için söyleyeyim Eyüp Bey. Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme Denetleme Kurumu fiyatları belirliyor ve size yayınlıyor değil mi? Yani hangi ilde, hangi hasar grubuna göre, hangi araç grubuna bu fiyatı uygulayabilirsin diyor.
Evet.
Siz o fiyatı üstüne çıkabilir misiniz ya da düşürebilir misiniz? Ne yapar? Ya hiç mi hakkınız yok sınırlama?
Sigorta şirketleri burada kendi aktüeryal hesaplara göre bir tabii ki fiyatlama yapıyor. Burada bir tavan fiyatımız var. Bu tavan fiyat aslında her ile göre, her kullanım tarzına göre, kişinin araç sahipliğine göre ve basamağına göre, hasarsızlık basamağına göre değişiklik gösteriyor. Ama ortalamaya baktığımızda şu anda trafik sigortasında yıl sonu itibariyle 8.600 lira seviyesinde bir ortalama primimiz mevcuttu.
8.600 trafikte.
8.600 lira. Sigorta şirketleri tarafından baktığımızda alınan primin aslında yaklaşık %32'si diğer kurumlara aktarılıyor bu primden. Bunun içinde neler var? Baktığımızda %10'luk sosyal güvenlik payımız var. %5 BSMV'de
Dur, dur, bir dakika. Sosyal güvenlik payı ne demek?
trafik sigortalarında herhangi bir yaralanma meydana geldiğinde tedavi masraflarını Sosyal Güvenlik Kurumu artık kendisi karşılıyor. Bunun karşılığında da trafik sigortası primlerinden %10'luk payı şu anda Sosyal Güvenlik Kurumu alıyor.
Başka ne var?
Bunun dışında acente komisyonu var. Yine trafik hizmetlerini geliştirme fonu var %5'lik. Yine %5'lik BSMV var, vergi var. %2 güvence hesabına aktarılan bir pay var. Evet. Dolayısıyla sigorta şirketine geri kalan kısımda ki parayla toplanan primlerle biz hasarlarımızı ödüyoruz, masraflarımızı ödüyoruz, eksper ücretlerini ödüyoruz burada baktığımızda.